Çocuklar abla abla dedi, geldik baktık bu. Loya da çıkmış ağaca, ağaçtan indirmeye çalıştık bir saat.
Atakan getirmiş.
Atakan Gül getirdi. Gel bakayım. Sen gideceksin mi yeni yuvana ha? Kız? Cadı.
Abla sen Ecoş'u bana.
Pakize kadar. <laughs> Yalnız Pakize on sekiz yaşında, o üç aylık falan. <laughs>
Ecoş.
Ecoş meraktan ölüyor şimdi nasıl bir şey bu diye.
Ay çok tatlı. Şşş, bir bak kız. Bunun adını ben prenses yapacağım. Ama gidiyor işte ya. Ay gitmesin.
Ne yapacağız? Yer yok oğlum.
Pakize'yi vererek buna lak.
Pakize veririm. Pakize yaşlı başlı kadın.
Ya kızım dur ya.
Golden isteyen çok olur.
Ben bunu sevmedim. Gel Pakizem.
Al.
Benim Pakizem var. Benim Pakizem var. Benim Pakizem.
Beyefendi Pakize'yi bırakalım mı?
Benim Pakizemle Ecem var benim. Benim Ecişiğim var.
Pakize gitmez bak bir yere.
Benim Ecişiğim var benim.
Ece tatlılar.
Benim Eciciğim var benim. Anam, anam.
Yüzünü yaladı.
Öptün mü kızı? Sen öpüyor musun?
Herkese kendini sevdiyor. Sevebilirsin, bir şey yapmaz yakışıklı.
Öp kız.
E, Paki. Paki. Paki.
Hadi robot.
Bırak.
Hadi bak bir anda yapmaya başladı.
Oy.
Evet, bugünün kısmetimiz de buymuş. <laughs> Gel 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 buraya gel gel. Gel.
Aziz, Aziz.
Kovalamayın abla.
Atakan gibi mi?
Atakan gibi bulmuş bu köpeğe.
Nerede?
Bilmiyorum.
Altta.